Check-up'ta yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Sizlere tıpla ilgili birçok ayrıntıyı, yenilikleri ve bilgileri sunmaya devam ediyoruz. Bugün daha dinç, sağlıklı, bağışıklık sistemi daha güçlü, hastalıklardan korunmak için neler yapmamız gerekiyor bunlara değineceğiz. Ve de ölümsüzlük mantarı adı verilen adeta her derde deva kırmızı reishi mantarı ile ilgili bilgileri alacağız. İç hastalıkları uzmanı Doktor Soner Dileklen stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen sormak istiyorum. Kırmızı reishi nedir?
Şimdi kırmızı reishi son günlerde çok fazla popüler bir bitki. Bitki tedavilerini biliyoruz hepimiz. Son yıllarda dünyada ve Türkiye'de çok yaygın olarak kullanılmaya başladı. Artık her şey doğala doğru kaçmaya başladı. Çünkü yaşam tarzımız artık çok yapay oldu. Ve doğal tedaviler, doğal bitki tedavileri her zaman bir plan ön plana çıkmaya başladı. Kırmızı reishi mantarı da son birkaç yıldır dünyada ve ülkemizde çok fazla yaygın kullanılmaya başlayan önemli bir bitki. Çok fazla bir şey bilinmiyordu Türkiye'de ama özellikle yapılan bilimsel araştırmalar ortaya koydu ki kırmızı reishi mantarı dünyada özellikle Çin'den çıkıp bütün dünyaya ortaya yayılmış ve bağışıklık sistemini güçlendirici şu anda en güçlü bitkilerden bir tanesi.
Peki ölümsüzlük mantarı deniyor. Niçin?
Niye deniyor? Şimdi bunun kısa bir hikayesi var. İsterseniz bir değineyim.
Evet.
Şimdi bu mantar ilk defa Çin'de ortaya çıkıyor. Çin'in babası da tabir edilen işte ünlü Çin filozoflarının ilk bulduğu ve kitaplarına koyduğu bir mantar tipi bu. Çin'de 2000 yıl evvel imparatorlar tedavilerini yaparken işte bu filozoflardan ya da bu bitki uzmanlarından faydalanırlarmış. Bunlar da bu bitkileri imparatora getirmişler. İmparatorun kızı bu tedaviden çok büyük fayda görmüş. Muhtemelen ya bir bağışıklık sistemi sorunu vardı ya da işte bir kanser hastasıydı. Bunun üzerine imparator bütün ülkeye haber salmış ve bu mantarı bulup imparatorluk sarayına getirilmesini istemiş. Şimdi o kadar da zor bulunan bir mantar ki aslında. Şimdi normalde mantarları bilirsiniz. Her yerde biterler.
Evet.
Fakat bu mantar özel bir mantar. Yani çok büyük bir ormanda sadece bir tane ya da iki tane çıkabiliyor dünyadaki şeyde, sistemde. Fakat bunu üretmek gerekiyor. Şimdi Çin bunu ne yapmış? Üretmeye başlamış. İmparatorluk mantarı ya da ölümsüzlük mantarı terimi de buradan geliyor. İmparatorlar bunu halka özel bir bilgi vermişler. Demişler ki bu mantarı bulursanız bize getireceksiniz. Halk da bunu bulup imparatora getirmişler. Ve yıllar